Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz Elmalı ve Elmalı'nın çevresini geziyoruz. Şu anda Tekke köyündeki Abdal Musa Türbesi'ne geldik arkadaşlar. Gelin bakın, arkamızda Abdal Musa Türbesi var. Arkadaşlar videonun başında şunu söyleyeyim. Siz aşağıya yorumlara yazın. İstediğiniz istek yerleri yazın. Ben size buradan cevaplayayım. Şimdi arkadaşlar içeriye gireceğiz. Gelin içeriye girelim.
Ve sessiz olalım. Hadi.
Sessiz ol.
Bismillah de biz de mübarek yerleri ziyaret edelim. Bahçesinden geldik.
Şu bahçesinden geldik. Bakın şuradaki şey ne diyor? Gaybi, vay be iyi bak, attığın ok bu mu? Abdal Musa demiş.
Evet. Bak sağımızdaki daha önce buradaki yatırlar. O tarihte vefat edenler.
Vefat edenler buranın bahçesine gömülmüş. Tabii şeylerine göre işte mertebelerine göre değişiyor başındakiler. Mesela kiminde fes var, kimisinde askerlere başka bir şey veriliyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Gel.
Gel şu tarafa doğru.
Hazreti İmam Ali, Hazreti İmam Hasan, Hazreti İmam Hüseyin, Hazreti
Evet, bunu da çektik.
Zeynep.
Gel buradan. Yürüyerek geçelim.
Evet arkadaşlar, binanın öbür tarafında da gördüğünüz gibi burada türbeler, şeyler var, mezarlar var.
Gene evet tabii ki o tarihte ölenler kabirleri var burada da.
Burada da gene kabirler var.
Arapça bilmiyoruz, bilsek gerçekten, çünkü hepsinin başlarında farklı yazılıp farklı yapıldığı için kiminin hangi mertebede olduğunu biliriz. Şimdi hadi gel içeriye girelim.
Şimdi gelin içeriye girelim arkadaşlar.
Sessiz olalım deriz.
Evet arkadaşlar, girmeden önce kapıda burada mezarların krokisi var. Girişte arkadaşlar 3 tane derviş var. 2 tanesi sol tarafta, bir tanesi sağ tarafta.
Tamam, hadi girelim içeriye.
Sessiz ol. Yerde mühür var.
Evet.
Gel buraya.
Bak burada dervişler var. Selamı bak. Buraya geldiğimizde selamun aleyküm hu. Allah'ın selamını verdik. Ve Fatiha okuyalım.
Evet arkadaşlar, Abdal Musa.
Sesli söyle. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bak.